Tabi insan ahirette mutlu olmak ister. Mutluluk sahneleri de var. Cennetteki insanların mutlulukları da var. Amel defterini eline aldığı zaman sevinen insanların mutlulukları da var. Kur'an-ı Kerim'de bunlar detaylı bir şekilde anlatılır. Bir de pişman olanlar var. Keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapmasaydım, keşke şöyle etseydim, keşke böyle etseydim diye o pişmanlık yaşayan insanlar var. Şimdi birinci sahnemiz Fecr suresinden. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure var. Bu yüz on dört sureden birisi Fecr suresidir. yirmi üç ve yirmi beşinci ayeti kerimelerde bu sahne şöyle anlatılır. Estağfirullah. وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانُ وَاَنَّا لَهُ الذِّكْرَى İlâ âhiril ayat. Veci'e yevme idin bi cehenneme. O gün cehennem getirilir. Yani cennet de haktır, cehennem de haktır. İşte mahşer alanında insanlar artık cehennemi görecekler ve cehennemlikler de onu görecek. Yevme idin yetedekkerul insanu. Artık insan cehennemi gördüğü zaman e, o insanların e, Allah'ın emirlerini dinlemeyen o insanların ceza yerini gördükleri zaman insan artık her şeyi hatırlayacak. Neyi yaptı, neyi yapmadı, yani bir bir hatırlayacak. Yani Allah'ın emirlerini hangisini yapmış, hangisini terk etmiş, bir bir onları hatırlayacak. Ve ennâhu zikra. Fakat bu hatırlamanın bir faydası yok. İş bitmiş. Yani dünyaya geri dönüş de yok. Nasıl gözyaşı aktıktan sonra o yaş göze dönemeyeceğine göre, efendim süt memeye geri dönemeyeceğine göre artık öldükten sonra da geri dönüş yok. İşte kişi cehennemi e, orada görür, e, cehennemin tüm dehşetini görür ve dünyadayken yaptıklarını bir bir hatırlar. E, iyi ya da kötü, günah ya da sevap, e, Allah'ın razı olduğu ya da e, Rabbimizin yasakladığı şeyleri ne yaptıysa hepsini bir bir hatırlar. Fakat bu hatırlamanın ne faydası var der Rabbimiz. Rabbimiz Celle Celaluhu şimdiden tedbirimizi alıp o gün orada pişman olmayan kullarından eylesin. Devam ediyor. Ne diyecek peki o insan? Artık o cehennemi gördü, yaptıklarını bir bir hatırladı. Yagulu ya leyteni kaddemtu li hayati. O şöyle der. Ya ne olaydı? Keşke ya, keşke bu hayatım için, yani ahiretten ya bu hayatım için dünyadan bir şeyler gönderseydim ya, bir hazırlık yapsaydım. Yani Allah-u Teala'nın emirlerini namazdı, oruçtu, zekattı, cömertlikti, akrabalıktı, komşuluktu, efendim halden anlamadı, şükürdü, e, hamd etmeydi, dayanışmaydı, kaynaşmaydı, doğru sözlü olmak idi. E, böyle Allah-u Teala'nın emretmiş olduğu hususları keşke yapsaydım. Keşke haramlardan, günahlardan, içkiydi, kumardı, efendim zinaydı, iftiraydı, yalandı, gıybetti, dedikoduydu, şuydu buydu. Keşke bunlardan uzak kalmak suretiyle bu hayatım için bir şeyler hazırlasaydım. Keşke diyecek ama iş işten geçmiş olacak.
فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. İşte o dünya hayatında Allah'ın emirlerini tutmayan, Allah Celle Celaluhu'nun e, efendim emirlerini çiğneyen, Allahu Teala'ya haşa kafa tutmaya çalışan, Allah'ın peygamberini dinlemeyen, Kur'an'ı dinlemeyen o insanlar o gün orada pişmanlık yaşayacaklar. Feyevmeidin, işte o gün var ya, la yuazzibu azabehu ahad. O gün Allahu Teala'nın ettiği azabı hiç kimse edemez. Allah korusun. Rabbimiz cümlemizi cehennem azabından korusun. Rabbimiz cümlemizi Rabbimizin gazabından korusun. Dolayısıyla Rabbimizin gazabından korunmak için, cehennemden korunmak için, o gün pişman olmamak için hazır madem toprağın üzerindeyiz, o halde ömrümüzün kıymetini bilelim. Günlerimizin kıymetini bilelim, zamanımızın kıymetini bilelim, ailemizin, çocuklarımızın, köylülerimizin, arkadaşlarımızın, vatanımızın, milletimizin kıymetini bilelim ki bunları bir fırsata çevirerek dünyadan ahireti kazanalım, dünyadan cenneti kazanalım, dünyadan Allah'ın rızasını kazanalım, dünyadan ebedi olan mutluluğu, ebedi saadeti kazanmış olalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece dini mubin İslam'ı yaşayan ve yaşatmaya çalışan kullarından eylesin.